Ve her maç her maç doksan dakika oynadı.
Gökmen abi Arda güçlü bir oyuncu mu sence? Arda Güler.
Yok değil.
Arda Turan güçlü mü?
Güçlü.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra ondan sonra Barcelona teklifi yaptı. Barcelona'ya sattılar. Ve şu anda Türkiye'de Türkiye'de en mükemmel Avrupa performansı gösteren oyuncumuzdur. Bir numara.
Bu Arda o Arda.
Zamana göre öyle ama şöyle ben de sana söyleyeceğim.
Buyur abi.
Yani gerilere gittiğin zaman, eskilere gittiğin zaman mesela şöyle söyleyeyim. Beşiktaş takımında Bülent diye bir futbolcu vardır. Şeydir. Anladın mı? Ee, o. Sonra Metin abi gitti. Olamadı muvaffak Metin abi. Huzursuz oldu.
Can abi o şey gitti.
Bilmem ne oldu. Geri döndü. Orada tabii ki en iyi oynayan bugünkü şartlar yoktu onların zamanında. Allah var.
Bugünkü şartlar daha ağır abi.
Bugünkü şartlar o oyuncuların oraya daha kolay seyredilip gitmesini sağlayan şartlar.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ben heh, bizi ilk dakika
Arda'nın da bu sözü çok güzel değil mi? Bizi ilk dakikalarda sert faullerle korkutmaya çalıştılar. Ancak bilmiyorlar ki Türk forması giyen hiçbir futbolcu böyle şeylerden korkmaz.
yaşının üstünde bir açıklama yapmış. Yani yaşın üstünde anlamlı, tam Türk oğlu Türk gibi açıklama yapmış. Seni alnından öpüyorum aslanım benim.
Abi bu çocuk, bu çocuk çok iyi oyuncu olacak diyorum bak da.
Şimdi Selim abi zeki de. Abi zeki.
Ol, olacak.
Bir dakika, öbür Arda kaç yaşında gitti Atletico Madrid'e ve Galatasaray'da oynadı, milli takımda oynadı. Doğru mu? Bu Arda daha çok küçük. Dediği gibi Selim abiye katılıyorum.
O, o, o Arda
Bunun yolu ondan daha iyi olacak. İnşallah Allah sakatlık vermezse.
çok açık, çok açık olacak.
Ha bir de sakatlandı bu abi.
Bak, bak o Arda, Arda Turan, tamam mı?
Dört ay. O da iyiydi.
Dünyanın en iyi futbolcularını orada oynattı ve idare etti. Resmen etti.
Ama bu onu geçecek Selim abi.
Neymar'ı etti. Messi ile oynadı. Top attı, aldı, attırdı, döndü. Çok rahat. Biz onu seyrederken, tamam mı? Ah gıpta ettik. Allah'a var. Lan herife bak hangi takımda helal olsun dedik. Tamam mı? Arda'yı, bu Arda inşallah, inşallah geçer.
İnşallah.
Arda da onu ister.
Tabii.
Büyük Arda da onu ister. İnşallah beni geçsin de. Geçtikçe bu iş daha çok yayılacak. Abi kaleciler, bizim kaleciler de iyi kaleci.
Geçer bu.
Allah var şimdi.
Ama
Zaten maçın başında Uğurcan'ın orada offside beklediğimiz pozisyonda
tabii.
Attığı toplara dikkat.
e, bayrağı kaldırmadı.
Bak abi alıyor.
Tabii bu arada hani maçı tek kamerayla izleyebildik.
Ha, onu.
O niye o Serhat?
E, bu da bir efendim e, yasa dışı bahis reklamları yurt dışındaki maçlarda döndüğü için ve T V sekizin bu konuda cezası ve e, uyarısı olduğu için RTÜK'ten, Acun'a da biliyorsunuz bununla ilgili bir dava açılmıştı.
O niye tek kamera izliyor? Anlamadım. Evet. Doğru.
T V sekizde burada kendi haklarını korumak için Bir kurumsal yapı olarak böyle bir karara imza atmışlar.
Devam ediyor hala.
Biz tek kameradan, pilot kameradan maçı verin.
Ondan çok zevksiz.
E, reklamları da biz kendi dijital platformumuzda bembeyaz yapalım.
Ha, biz göremedik.
Yani normalde orada reklamlar dönüyor.
Evet.
Onu söylediler işte ama.
Ama e, orada ekrana yansıyan görüntüde Türkiye'ye geç gecikmeli geldi zaten yayın.
Oyun oynanırken.
Orayı hemen beyaz yapıyorlar.
O da o da üç dakika geç geliyor, iki dakika geç geliyor.
İşte iki dakika neyse
Evet.
Öyle olur.
geciktirici kullanıyorlar.
Peki biz orada reklam görmedik televizyonda, doğru mu? Bembeyaz.
Bembeyaz. Esasında var.
Ben beyaz tabii görmedim.
Mesela Türk Hava Yolları geçmesi lazım oradan. İşte atıyorum. He?
İşte Türk Hava Yolları sadece geçse iyi. Veya atıyorum
Neler var orada geçiyor.
He.
yiyecek içecek ma- ma- şeyleri geçse, markaları geçse, bankalar geçse problem yok.
Ma işte evet. Marka